Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, Anadolu Bilişim Buluşmalarında bu hafta dijital eğitim ekosistemi, öğrenmenin yeni çağı konusunu uzmanlarımızla ele alıyoruz. Şimdi de 3. Keynote konuşmacıları bölümüne geçiyoruz. Her bir konuşmacımızın 15 dakika sunum süresi olacaktır. Efendim, ilk keynote konuşmacımız 20 yıllık finansal hizmet, enerji ve dijital deneyimiyle dijital dönüşüm, dijital pazarlama konularında eğitim, etkinlik ve danışmanlık hizmeti sunan Me Consultancy kurucusu Sayın Murat Erdör'ü online eğitimin yükselişi başlıklı sunumunu yapmak üzere platforma davet ediyorum.
Evet, merhabalar. Herhalde şu anda yayındayız tahmin ediyorum.
Evet Murat Bey, buyurun lütfen, söz sizde.
Evet, merhabalar. Ben bir sunum yapmayacağım. Ben sunumdan ziyade konuşmayı tercih ettim. Hem buradan biraz sohbet edelim bizi izleyen, dinleyen katılımcılarla, dostlarla. Hem de bir takım sorularla kimler neler yapıyor bunları anlamak istiyorum. Demin de sizin de bahsettiğiniz gibi ben 20 senelik kurumsal hayat sonrasında kendi şirketini kuran bir girişimciyim. Ve bundan yani şu anda yaptığım iş eğitim, etkinlik ve danışmanlık hizmetleri ve ben pandemi öncesi online eğitim işine başladım. Faydalıeğitimler.com adında bir sistem var. Hala da var. O zaman daha da aktifti. Ve ben şunu keşfettim. Yani insanlar, tabii o zamanlar biliyorsunuz yani 5 sene önce de online eğitim vardı ama çok böyle pandemiden önce bu tip işlerin çok fazla şeyi yoktu, akışı yoktu. Ama şimdi inanılmaz derecede bir faal bir şey var, akış var. İnsanlar online eğitimin olsun bilmezken şimdi herkes online eğitime alıştı. Bu işler biraz şey, yani insanlar tüketici de yani buna alışması etmesi biraz zaman alıyor. Biraz korkuyorlar, biraz işte fizik eğitim alıştıkları için ya acaba falan diyorlar ama bu işin ne kadar kolay olduğunu görünce zaman sıkıntısı yok. İstediği her yerden, internetin olduğu, bilgisayarın olduğu her yerden bir eğitime katılma özgürlüğü çok çok insanlara hoşuna gidiyor. Ve tabii ki fırsat eşitliğini de sağlıyor. Yani biliyorsunuz bu İstanbul'da özellikle yaşayanlar için bazı, yani evet zorlukları var İstanbul'da ama bazı nimetleri de var. Keza bu büyük şehirler için de geçerli. Berlin, New York, Tokyo, San Francisco, yani bunlar biliyorsunuz Londra, belli ekosistemlerin başı olan yerler, girişimcilik ekosisteminin olduğu yerler. Ve buradaki etkinlikleri, buradaki eğitimleri insanlar kaçırıyorlar idi. Ama şimdi bu fırsat eşitsizliği gitti. Yani siz ister Ağrı'da yaşayın, ister dağ başında yaşayın, ister deniz kenarında yaşayın, isterseniz Afrika'da olun. Yani hiç fark etmeksizin, lokasyon fark etmeksizin istediğiniz eğitime girebiliyorsunuz online olarak. Ve şöyle bir güzellik de oldu. İnsanlar ilk başta onun farkına varmadı ama Daha ucuzladı bu işler. Yani ucuzladıdan kastım, fiziki eğitimler tabii ki bir otelde, bir mekanda, bir yerde olması gerektiğinden dolayı ve daha fazla efor sarf edildiği için daha pahalı olabiliyor. Ama online eğitimlerde bu engeller de kalktı. Yani online eğitimin bana sordular ya dediler ne anlatmak istiyorsun bu 15 dakikalık şeyde? Konu başlığı ne olacak? Dedim ki online eğitimin yükselişi diyelim. Çünkü ben şunun altını çizmek istiyorum. Bizi burada izleyen çok insan var. Belki eğitmen dostlarımız var. Belki de aslında bir sürü şey bildiğini düşünen ama bunları nasıl satacağını bilmeyen dostlarımız da var. Ben e-ticaretle alakalı, dijitalleşmeyle alakalı her ay bir ile gidiyorum. Şimdi Mart ayında mesela Antalya'ya geleceğiz. Dostlarımız varsa faydalısohbetler.com'dan baksınlar, gelsinler. Hem 5 Mart'ta hem 12 Mart'ta Antalya'da olacağız. Şimdi biz bu etkinliklerde bir sürü insanla tanışıyoruz ve herkesin aslında bir takım konularda bilgi sahibi olduğunu görüyoruz. Ve insanlarda şöyle bir şey var. Özellikle son 3-4 yılda EYT denen kavram girdi hayatımıza biliyorsunuz. Çok emekli var. Ve işte erken yaşta emekli olunca da ya bir böyle bir ne yapacağız kaygısı oluşmuş durumda. Yani etrafımda hep onu görüyorum. Bir işe de giremiyor vesaire. Diyorum ki ya diyorum mesela geçenlerde tanıştık Denizli'de geçen ay bir mali müşavir. Dedim ki ya beyefendi dedim sizin dedim çok bilginiz var. Mali müşavirsiniz. İnanılmaz derecede KOBİ'lerin mesela ben bir KOBİ'yim. Nakit akışını yönetmek, ne bileyim bir takım konuları daha aktif anlamak, etmek, KDV1, KDV2, o muhtasar, yani biz bunları sizin kadar bilmiyoruz. Siz bu bilgilerinizi niye online platformda satmıyorsunuz? Şimdi online eğitim deyince sadece eğitim, yani işte bir takım eğitim konuları var yüzlerce. O sadece onu öyle düşünmemek lazım. Yani biraz böyle 180 derece, 360 derece düşünmek lazım. Yani mali müşavir bir şaşırdı. Ya dedi, neyi nasıl yapacağım dedi. Ya dedim sizin de bir uzmanlık alanınız. Bunu dedim eğitimlerle insanlara sunabilirsiniz. İşte burada Vedubox var. Vedubox'ın mesela çok güzel kurulumları var. Vedubox'ı ben de kullandım. Hala da kullanıyorum. Girin oradan. Çok da güzel paketler de var. Oradan kendinize uygun paket seçin. Ondan sonra da başlayın. En büyük sıkıntı insanlarda içerik yok, bilgi yok. Sizde bu da var. İçerik var, bilgi var, deneyim var. Ha belki işte bilgisayara alışma, işte nereye koyacağım kamerayı, nereden konuşacağım, sesim gidiyor mu, geliyor mu, teknik. Aslında bu da yok. Yani onu da söyleyeyim. Eskiden de o. Yani artık o kadar güzel, o kadar kolay ki platformlar. Bir düğmeye basıyorsunuz, sistem açılıyor. Şimdi bugün de böyle. Mesela biz şu anda bu yayını yapıyoruz. Şak diye bastık, aç şeyi, bas tuşu açılıyor işte. Çok basit yani. Şu anda bizi binlerce kişi izliyor. YouTube'dan yayın yapıyoruz şu anda. O yüzden bence en büyük sıkıntı şu. Bizi izleyen sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim, sevgili büyüklerim, hepimizin bildiği konular var. Hepimizin deneyim sahibi olduğu konular var.
Eğer siz de öyle olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bunları paraya çevirmenin yollarına başlayın. Yani paraya çevirmekten kastım belki kaba bir tabir olabilir ama yani günümüz dünyasında gig ekonomi denen bir şey var değil mi? Yani insanlar artık freelance işler yapıyorlar. Çalışma dünyasında çalışıyor, akşam da bunları yapıyor ya da tamamen bu işi yapıyor. Ben de mesela öyleyim. Tam gig ekonomi içerisinde sonuçta bir sürü iş yapıyoruz. Eğitimler yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz, canlı yayınlar yapıyoruz. O yüzden lütfen kendimizin bilgisini özümseyelim, önem verelim. Yani bir sürü konu hakkında bilgi sahibiyiz ve bunları nasıl insanlara ulaştırırız ve buradan da nasıl para kazanırız? Günün sonunda para da kazanmamız gerekiyor. Ve şey diye düşünmeyin, Türkiye'de ya bazen şunu çok görüyorum ya Türkiye'de bunu almazlar. Bunu şey, her malın bir alıcısı var. Yeter ki siz kendinizi iyi duyurun. Dijital dönüşüm ekseninde kendinizi iyi pazarlayın, tırnak içerisinde söylüyorum. Yani bir sosyal medya hesabınız olsun, video çekin, YouTube'a koyun. Bunlar hep ücretsiz yani. Bir sosyal medya reklamı evet paralı ama YouTube videosu ücretsiz, podcast ücretsiz, sosyal medya paylaşımları, Instagram ücretsiz. Yani Instagram post koyuyorsunuz, bir de link koyuyorsunuz. Eğer bu konuyla alakalı bilgi almak isterseniz e-mail atıyorsunuz ya da web sayfasına tıklatıyorsunuz. Yani günün sonunda her şey var elimizde. Yağ var, şeker var, un var. Niye helva yapmıyoruz? Niye çekiniyoruz? Niye aksiyon alamıyoruz? Eğer bizi izleyen dostlar arasında ya ben bunu yapıyorum, ben de şunu yapıyorum, ben de şu eğitimi satıyorum ya da kendi ürünlerim var, hizmetlerim var, bunları yapıyorum diyenler varsa da lütfen yazsın, buradan görelim. Çok da isterim yani, ya da bir sorusu olan da varsa. Yani ben biraz burada diğer dostlarımızın yanı sıra, diğer dostlarımızı dinledim sabahtan beri, çok değerli konuklar vardı. Birazdan da devam edecek. Ve biraz daha işin teknik tarafını anlatanlar oldu. Biraz daha işte neden online eğitim vesaire. Ben biraz daha ilham verme tarafındayım. Hatta neden online eğitim kısmı biliyoruz. Yani dünya oraya gidiyor. Hatta yurt dışında dünyada 4 yıllık üniversite eğitimleri tartışılıyor. Yani 4 yıl ben 99 mezunuyum üniversiteden. 94'te girdim, 99'da çıktım. 5 sene önce neyse 5 sene sonra da aynıydı. Ama şimdi öyle değil. 5 sene önceyi bırakın. 2 ay sonrası bile değişebiliyor. Kripto paralar giriyor, yapay zeka çıkıyor, Notion'lar, ChatGPT'ler, bir uzay teknolojisi, o, bu, şu. O yüzden diyorlar ki 5 sene, 4 sene üniversitede bu adamlar bitirene kadar zaten dünya değişiyor. Acaba online eğitimlerle mi devam etse dünya? Yani bunlar çok tartışılan konular. Tabii orada da bir şey var tabii. Yani orada çok büyük bir ekonomi tabii, üniversite eğitimi. O yüzden de orada da lobiler var diyelim. Yani tabii kolay kolay bitmez ama siz bitirmeseniz bile insanlar, gençler günün sonunda bu şey yanlış anlaşılmasın. Üniversite eğitimi önemsizdir demiyorum. Bence üniversite eğitimi sadece eğitim değil ya. Orada başka bir kültür de var ama günün sonunda şunu görüyoruz yurt dışında. Yani üniversite eğitimini belki daha kısa yapıp daha farklı çözümlerle kendini geliştiren bir kesim var ve dünya oraya doğru hızla gidiyor. Online eğitimin inanılmaz bir yükselişi var. Yani biz burada hep Udemy'yi konuşuyorduk. Udemy o zaman biliyorsunuz Udemy de bir Türk girişimcinin ve unicorn oldu yani 10 milyar dolarlık bir şirket oldu. Yani o yüzden de online eğitimin önlenmez bir yükselişi var. Burada şu soruyu sormamız lazım kendimize. Ben bu online içerisinde kendime nasıl bir rol şey yapmalıyım? Ben mesela kendim yurt dışındaki aktörleri izliyorum. Aktörden kastım yani online eğitimdeki ustaları izliyorum. Nasıl pazarlıyor, nasıl yapıyor? Yani içerik var çünkü. İçerik. Önemli olan şey şu. İçerik hatta en önemlisi o. İyi içerik. Bunu iyi aktarma. Ama bunu pazarlayamadıktan sonra, bunu duyuramadıktan sonra bir işlem görüyor. Yani sizin bilginiz de güzel ama bunu da duyurmanız gerekiyor. Bunu satmanız gerekiyor. Bunu anlatmanız gerekiyor. O yüzden de bu anlamda da biraz bu dijital kanalları iyi anlamak, biraz daha kendinizi iyi anlatmak, bir web sayfasının olması. Yani Google'a mesela burada bizi izleyen dostlar belki de bütün konuklara baktınız bilmiyorum. Ya ama mesela ben kendimden örnek vereyim. Siz Google'a Murat Erdör yazdığınızda 15 saniyede, 10 saniyede ben hırlı mıyım, hırsız mıyım, doktor muyum, avukat mıyım, ne iş yapıyorum? Aşağı yukarı bir fikir sahibi olursunuz. O yüzden sizin için de bu geçerli. Dijital varlık, dijital kimlik, önümüzdeki dünya, önümüzdeki 5 sene, 10 sene bunlar öne çıkacak. Yani nasıl bir cep telefonumuz varsa artık hepimizin bir web sayfası olacak. Bir dijital kimliğimiz olacak. Dijital kimlik yazınca Türkiye'de dijital kimlik çıkıyor. Yeni kimlikler çıkıyor. Digital identity diyelim. Dijital varlık diyelim. Böyle yazarsanız önünüze bir sürü makale çıkacaktır. Ez cümle şunu demek istiyorum. Hepimizin bildiği konular var. Ürünlerimiz var. Üründen kastım bilgimiz var, deneyimimiz var. Yurt dışında o kadar komik şeyler satıyor ki adam ya tamamen tabii çok saçma bir örnek olacak. Bulaşık nasıl yıkanır tarzı eğitimler yapıyor. Yani bu kadar basit değil ama bu tarz yani. Çok farklı yerlere gidiyor. Diyeceksiniz benim Türkiye'de bunu kim alır? Her malın bir alıcısı var. Sadece Türkiye'de düşünmemek lazım. İngilizceniz varsa, Almancanız varsa, Fransızcanız varsa bunları farklı dillerde yapabilirsiniz. Yoksa bile yapay zeka var. Sabahtan beri burada yapay zeka konuşuluyor. Bir takım tool'lar, bir takım platformlar var. Text to speech var değil mi? Yani yazıyı yazıyorsun. O senin yazdığın yazıyı şeye çeviriyor, sese çeviriyor. Hatta İngilizce yapıyor, istersen Fransızca yapıyor. En geçerli dil İngilizce olduğuna göre İngilizce yapıp koyun ve bunu alt yazıyla satabilirsiniz. Yani günün sonunda bunları yapmak mümkün. O yüzden kendimizi kutunun içine çıkalım. Yani o out of the box diyor ya, kutunun dışına çıkalım. Biraz daha büyük düşünelim. Ve eğitimlerimizi, bilgilerimizi satalım, deneyimlerimizi satalım. Yani burada beni izleyen ve tanımayanlar diyecek ki ya bu adam ne kadar para göz kardeşim. Habire satmaktan bahsediyor, habire pazarlamadan bahsediyor. Ama günün sonunda tek gerçek bu. Bu kadar deneyimimiz varsa illa satmak değil yani bunu ücretsiz de yapabilirsiniz ama günün sonunda bu deneyimleri aktarmamız gerekiyor. Yaptıkça da hoşunuza gidecek ve böyle aksiyon almaktan da ben de bazen bu şeyde kalıyorum. Ya acaba yapsam mı, etsem mi, gitsem mi? İnsanlar beni dinler mi? Ya herkes bu konuyu biliyor. Herkes o konuyu bilmiyor dostlar. Ya siz sanıyorsunuz ki sizin bildiğiniz konuları herkes biliyor. Herkes sizin o bildiğiniz konuları bilmiyor. O yüzden bu konuları bilmeyen ve bu konuları talep eden milyonlarca insan var. Böyle bir kafanızı kaldırın. Bakacaksınız, göreceksiniz. Ben bazen bu konularla ilgili Google Form'dan anketler yapıyorum. Nabzı ölçmeye çalışıyorum. Instagram'da, LinkedIn'de, YouTube'da, Ve Facebook'ta yayıyorum, Twitter'da yayıyorum. Diyorum ki şöyle bir eğitim olsa alır mısınız? Evet, hayır. Ne kadar verirsiniz? Şu, şu, şu. Ne bileyim kaç saat olmalı? Yani biraz da böyle insanlardan da ön bilgiler alarak fikir sahibi oluyorum. Yani hatta ben bunu böyle farklı farklı kitlelere de yayıyorum. Farklı farklı WhatsApp gruplarına. Sadece kendi çevremde olursa olmaz çünkü. Hatta bazı arkadaşlarıma gönderiyorum. Lütfen kendi çevrende yayıyorum. 10 saniyenizi alacak en fazla, 30 saniyenizi alacak en fazla diyorum. Ve böylece o gelen veriler beni besliyor. Ha diyorum, insanlar şu eğitimi istiyor. Ha diyorum, insanlar şunu istiyor. Ha diyorum, insanlar bu parayı vermek istiyor, verebiliyor diyorum. Yani ondan sonra o projeye başlıyorum ve de başlamıyorum. O yüzden de benim size tavsiyem lütfen aksiyon alalım. Benim dediğim gibi buradaki şeyim online eğitimin önlenemez yükselişinde ilham vermek, aksiyon almanızı sağlamak. Beklemeyin. Ben bu geçenlerde bir şey oldu. Yine buna benzer bir başka bir konuyla alakalı aksiyon alın. Hadi başlayın falan demişim. Beyefendi dedi ki ya dedi 3 ay önce dedi böyle yaptınız yaptınız ya dedi bir gaza geldim dedi. Başladım dedi ve şu anda çok mutluyum dedi. Ondan sonra hep böyle bir şey tutmuş kendini. İç ses yapamazsın, edemezsin. O, bu, şu. İç sesleri yıkalım sevgili dostlar. Zihin bizi bazen böyle manipüle ediyor. Onu ha şu demek değil. Yaparsın, edersin değil. Hepimizin bir şeyi var. Ben doktor değilim mesela. Tıpla alakalı konuşma yapamam. Hepimizin bildiği konu var. Hangi konuda iyiyseniz, bakın altını çiziyorum. O konuda kendinizi daha da geliştirip bu konularla alakalı eğitimler, etkinlikler yapınız ve daha fazla insana ulaşınız. İlla para kazanmak değil. Bazen insanların bu tip bilgilere de ihtiyacı var. İyileşmeye de ihtiyaçları var. Bizler doktoruz yani sonuçta. Doktorlar kastım pazarlama doktoruyuz, satış doktoruyuz, ne bileyim yapay zeka doktoruyuz. Onun da doktoru var yani. O yüzden de bu bilgilerimizi paylaşalım diyorum. Soru var mı efendim? Şu zamanında şu anda göremiyorum. Benden sonra da çok değerli konuklar var. Onların da zamanlarını çalmak istemediğim için soruyorum. Sorular varsa da cevaplandırayım. Sanki böyle bir 15 dakikadır konuşuyorum. <laughs> Kendi kendime ekrana bakıyorum. Sürede tutamadım. O yüzden de sorular varsa aksiyon almakla alakalı hemen cevaplayayım.
Henüz bir 5 dakikanız var Murat Bey. Çok özür dilerim, araya giriyorum ama evet henüz 5 dakikanız var.
Var mı? İyi yaptınız.
Evet, lütfen. Buyurun.
Tamam, süper, süper. Şimdi mesela ben şu zamanlarda şunu görüyorum. Ha, fikir vereyim mesela. Yani ne satacağız Murat abi, Murat Bey, Muratcığım. Yani bazen böyle herkesin farklı hitap şeyler oluyor. Vallahi mesela ben kendim şunu gördüm. Anadolu'da dolaşıyoruz, İstanbul'da dolaşıyoruz, etkinlikler yapıyoruz, online yapıyoruz. Bir sürü insanla temas halindeyiz. Mesela pazarlamayla alakalı, çok basit pazarlamayla alakalı eğitimler yok mesela. Yani çok basitten kastım, yani bir dijital kimlik diyoruz değil mi? Dijital varlık diyoruz. Ya bu nasıl oluşacak? Nasıl yapacağız? Nasıl başlamak lazım? Podcast mi yapmak lazım? YouTube videosu mu çekmek lazım? YouTube videosu nasıl çekilir? Hangi kamerayla çekilir? Aslında çok basit bunların cevapları. Tabii ben bu işin içinde olduğum için. Ya dedim ki kendi kendime, Ya dedim Murat dedim, niye böyle bir şey yapmıyorsun? Marketing Nights biraz da böyle havalı olsun ya da marketing, biraz marketing deyince daha havalı oluyor dostlar. Türkçe deyince pazarlama sohbetleri olabilir ama öyle bir etkinlikte yapıyoruz ama işte ne bileyim Marketing Nights. Şimdi Ramazan da geldi bak, tam böyle iftar saatinden sonra akşam 9'dan sonra mesela 1,5 saatlik bir eğitim yapalım mesela 90 dakikalık. A'dan Z'ye ne yapmak lazım, nasıl başlamak lazım, artı yönler, eksi yönler nasıl göstermemiz lazım, hedef kitlemiz ne olması lazım, hangi ürünler satmamız lazım, o, bu, şu. Mesela bir tane kadın var, Amy Porterfield diye. Ya bu kadın mesela peynir ekmek gibi eğitim satıyor. Ya dedim bir gideyim dedim. 49 dolara satıyor bu arada. Ya bir şey değil dedim, gireyim dedim. TL'ye çevirirseniz tabii daha farklı oluyor da 49 dolar. Onlar için çok makul bir rakam. Bizim 50 lira gibi bir şey. Ya eğitim aldım. Bir de böyle show business biliyorsunuz Amerikalılar. Şöyle böyle 3 gün sürecek işte ikişer saat işte ilk gün böyle tanışma kokteyli falan yani online kokteyl yani falan. Abi dedim ne olacak acaba? Bir gittim. Yahu onun yaptığı eğitim mi 10 katı bende var yani. Yani e-mail marketing, e-posta pazarlama yaptı ya. Dedim ki ben dedim bu kadına 10 basarım ama işte pazarlama gücü. Öyle bir anlattı ki süsledi, püsledi, öyle yaptı, böyle yaptı. Aslında o eğitim de şu. O aslında o eğitimde başka bir eğitim satmaya çalışıyor. 12 aylık bir şey var, hazır paketi var. Onu böyle hafiften üflüyor. Yani işte şöyledir, böyle diyor. Daha detaylı bilgi o pakette diyor. Ama onu yaparken bile kadın 49 dolar sattı ve binlerce kişi aldı. Benim gibi görüyorum sistemde binlerce kişi aldı. Ne anlattı? Vallahi ben <laughs> güldüm geçtim. Ya dedim biz dedim bunu anlatsak adama gülerler. Ama günün sonunda satış da çok önemli. Ben şimdi mesela kendim orada bir niş buldum. Yani pazarlamayla alakalı KOBİ'ler ve girişimciler nasıl satacaklarını, nasıl yapacaklarını, how to do, what to do diyor, nasıl, nerede, podcast mi, YouTube mu, sosyal medya kullanımı, haftada kaç içerik paylaşmak lazım, resmi nereden bulacağız, nasıl bir yazı yazacağız, dostça mı olacak, formal mi olacak, informal olacak, yani gibi gibi bin tane şey var. Bunların cevapları bende var çünkü ben kendim için yapıyorum. Sonra dedim ki niye dedim, ah dedim kafam dedim. Şimdi deminden beri konuşuyorum ya, kendime de diyorum bunları, yanlış anlamayın. Kendime diyorum ki ah diyorum, ah Murat'cığım diyorum, ah kafama vuruyorum böyle. Sen diyorum niye bunu yapmıyorsun ya? Herkese ilham veriyorsun, kendin niye ilham almıyorsun arkadaş? Bak kendi kendime bir yükseldim şu anda değil mi? Ha, şimdi ben de gidermişim, başlarmışım hemen eğitimlere. Vallahi yani çok bir şey yok ortada. Ya da ne bileyim şu çok geliyor ya hocam işte ben girişimci değilim yani ya da fatura nasıl keseceğim ya da ne bileyim ödeme sistemi parayı nasıl alacağım. Hepsinin cevabı var. Hepsinin cevabı var. Ya ben bunları biliyorsam ben niye yapmıyorum dedim ve şimdi mesela bu tip bir eğitime başlayacağım. Kısa, öz. Mesela bazen çok sık sorulan kaça satmam gerekiyor? Mesela en sık sorulan soru bu. Ya da kaç saat sürmesi lazım? Ya da kaç gün sürmesi lazım? En sık sorulan sorulardan bir tanesi bu. Aslında hepsinin cevapları var. O yüzden de bu konularla alakalı da bir şey isterseniz de ben size iyi de vereyim. Bilgi benim şeyim. bilgi@muraterdor.com bilgi@muraterdor.com'a yazarsınız efendim. Ben size bu konularla alakalı her türlü desteği vermek isterim. Konularla alakalı bilgi veririm. Onun dışında en başta söyledim, faydalısohbetler.com bizim etkinliklerimiz ne oldu? Orada da canlı yayınlar yapıyoruz, fizik etkinlikler yapıyoruz. Bakınız, geliniz. Yarın akşam çok güzel, İstanbul'daysanız Levent'te bir etkinliğimiz var. Bakınız, faydalıyeğitimler.com'da eğitimlerimiz var. Yani burada şunu da yanlış anlamayın. Bu faydalı sohbetleri falan söylüyorum. Hepsi ücretsiz bu arada. Herkese açık. O yüzden gelin, bakın, hem tanışmış oluruz. Çok değerli benim için. Tanışıyoruz, kaynaşıyoruz, paylaşıyoruz. Ben de sizlerden bir şey öğreniyorum. Bugün sabah bir etkinliğe gittim. Orada 3 tane dünya tatlısı hanımefendi vardı. Konuşmacı. Birisi yapay zeka, birisi robot, bir tanesi yurt dışı satış. Ondan mesela bir şey anlattı, öğrendim, not aldım falan. Yani o yüzden de ne kadar çok insanla tanışırsak o kadar bizim için faydalı. Bu arada buraya gelen 1400-1500 kişi var. Canlı yayını izliyor. Bu kadar yoğun tempoda bu kadar zamanınızı ayırıyorsanız da helale hoş olsun, helal olsun. Çok değerli. Demek ki kendinize önem veriyorsunuz. Kendi kişisel gelişiminize önem veriyorsunuz. O yüzden de ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum efendim. Evet Nazmiye Hanım, sizi gördüm. Benim herhalde 5 dakika doldu mu? Öyle bir şey herhalde.
<laughs> Doğrudur Murat Bey.
Evet.
<laughs> Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben valla sabaha kadar giderim yani. Bir gaz aldım ya şimdi. Kendi kendime kızıyorum. Valla gaz aldım sevgili dostlar.
Murat Bey bizde de akıyor zaten. Hani biz de dinlemekten keyif alıyoruz.
Süper. İç sesi şey yapmayın sevgili dostlar. Zihniniz sizi esir almasın. Yaparsınız, edersiniz. Burada ne güzel platformlar var. Vedubox var, o var, bu var. Yapay zekası var. Her şey var. Mahmut Tuncer'in söylediği gibi yağ var, şeker var, un var. Helvayı yapın. Benden bu kadar. Oo, Ercan Hocam mı geliyor şimdi?
Evet, evet.
Vay, zevkle dinleyeceğiz.
Murat Hocam, helvayı beraber yapalım. <laughs>
Yapalım hocam. Helvayı yapalım, sonra da yiyelim ama güzel güzel. Spor da yapalım.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Çok keyifliydi.
Evet, Me Consultancy kurucusu Sayın Murat Erdör'e çok teşekkür ediyoruz efendim. Dijital pazarlama ve satış noktasında, yapay zeka noktasında çok faydalı bilgiler bizlerle paylaştı. Üçüncü bölüm ikinci keynote konuşmacımız.